Doğum günleri, yeni yıl, evlilik yıl dönümleri, iş yılı başlangıçları, Ağlar, sakarlıklar arda arda sıralanıyor tabii.
Bu kadar çok. Sana bir sorun vardı. Acısıyla tatlısıyla geçen
Tabii ki düğün törenleri.
Kesinlikle.
Volkan'cığım, şimdi evlenmeye niyetli bir çiftimiz daha geliyor.
Ediyor.
Neden acaba?
İzle gör bak neler oluyor.
Artık çocuk yapmanın tam sırasıdır diye düşünüyorsanız.
Unut.
Belki farkında değilsiniz ama Videogag'da yer almak sadece bebeklerin görevi değildir. Bütün aileyi toplayıp kameranızı açsanız iyi edersiniz. Tabii bu nasıl çalışıldığına bağlı Volkan'cığım. Eğer Videogag çalışanları gibi çalışırsanız işe başladığınızın dördüncü günü kendinizi 30 yıl yaşlı hissedebilirsiniz. Haklısın Volkan'cığım, çünkü ne de olsa bu virüsün henüz aşısı yok. O yüzden korkutmayalım ve görüntülerimizi izleyelim. Ve işte içimize girip de hiç çıkmayan başka bir virüse geldi sıra. Kuralları biliyorsunuz ama tekrarlamaktan da zarar gelmez. Sizlere bir görüntü yayınlıyoruz. Sonuna gelmeden durduruyoruz. Devamını bulmaksa size kalıyor. Gerçekten de bir tahminde bulunmuştun ve bu yanlış çıktı. Üstelik sen yanlış olduğunu kabul ediyorsun. Öyle mi?
Evet.